Saygıdeğer izleyiciler, ben Hacettepe Üniversitesi'nden öğretim görevlisi Yusuf Durmuş. Her yıl yaz ve kış olarak gerçekleştirdiğimiz bilim kamplarımızla ilgili kısa bilgi verip enteresan örnekleri sizlere göstermeye çalışacağım. Bilim kamplarımızda biyoloji, fizik, kimya, matematik alanlarında lise ve akademik bilgiler verilmekte. Bilim kamplarımızda görüldüğü gibi gezici müzemiz kurulmaktadır. Müzede gördüğünüz örnekleri kamplarımıza katılarak inceleyebilirsiniz. Ayrıca işte buradaki örnekler. Bunun dışında da konusunda deneyimli akademisyenlerden, öğretmenlerden harika bir eğitim alabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi kampımızda biyolojik materyallerden oluşan zengin bir koleksiyon, minerallerden, madenlerden ve aynı zamanda 700 milyon yıl yaklaşık 350 milyon yıllık eskiye dayanan deniz seviyesinin 700 metre altından çıkarılmış ağaç fosillerini görüyorsunuz burada. Kızılcahamam'dan yaprak fosilleri, tohum fosilleri, çakmak taşı lav akıntısı içerisindeki fosiller görülmektedir. Burada ülkemizin değişik bölgelerinden, Karaman'dan, Erzincan'dan, Ankara'dan midye fosilleri, nimuntes, mercan fosillerini görüyorsunuz. Saz bitkisinin fosilini görüyorsunuz. Burada nimuntes fosillerini görüyoruz yine. Son derece zengin bir koleksiyon bulunmakta. Kızılcahamam'dan yine ağaç fosillerimiz. Birçok materyal, görsel materyal. Burada hem akademik bilgiler hem de kütüphane ile ilgili değişik kaynakları, kitapları okuma şansınız var. Ayrıca uygulama eğitimleri yapmaktayız. Bu uygulama eğitimleri de görüldüğü gibi, evet, Yaklaşık 30-35 yıldır doğadan değişik canlılara ait örnekleri inceleyebilirsiniz. Hepsi böyle bir kısmı mikroskoplar yardımıyla. Burada canlı materyal inceleme söz konusu aynı zamanda. Bakteriden bir hücreli canlılara kadar birçok örnek bizzat yaparak, yaşayarak öğrencilerimiz burada incelemektedir. Kimler katılabilir bunlara, eğitimlerimize? 7. sınıftan itibaren tüm öğrencilerimiz bilim kampları için yaptığımız eğitimlere katılabilirler. Detaylı bilgiyi eğitimkampları.com, biyolojiolimpiyatları.com ve doğaokulu.net web sayfalarımızdan alabilirsiniz. Toplumumuzun gelişmesi çocuklarımızın bilimsel temelli eğitimiyle mümkün olacaktır. Bu nedenle çocuklarımızı merak eden, sorgulayan nesiller olarak yetiştirmeliyiz. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum. Bilimle kalın, yolunuz bilim olsun, aydınlık olsun.